Selam millet. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Kapanma dönemindeyiz, evlerdeyiz. Umarım keyifler yerindedir. Oldukça sıkıldığınızı biliyorum. Kendimden <laughs> biliyorum. Ben de çok sıkıldım çünkü. Hele ki çalışan kesimin evlere kapanması biraz daha zor geçiyor aslına bakarsanız. Çünkü biz her gün sabah 8 akşam 5 belli bir rutinin içindeydik ve şu an o rutinimizden çıkmış bulunmaktayız ve bu yeni dünya düzenine de adapte olma yolunda ilerliyoruz. Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Videomun içeriğine geçmeden önce her zaman bahsettiğim gibi eğer ilk kez geliyorsanız benim ismim Sezen. Tüp mide ameliyatı oldum ve bütün serüvenimle ilgili tecrübelerimi sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Eğer kanalıma abone olursanız hem YouTube Türkiye'nin gelişimi hem de naçizane benim sayfamın gelişimi adına çok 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 minnettar olurum. Şurada bir yerde abone ol butonu olması gerekiyor. Bir tıklarsanız çok sevinirim. Bugün neyden bahsedeceğiz? Aslına bakarsanız her zaman diyorum sizinle kurduğum etkileşimle bazı içerikler aklıma geliyor ve bu da onlardan bir tanesi. Genelde yaş ortalaması benden bir 10 yaş küçük, belki daha fazla küçük bir kesim var ve ebeveynlerini, ailelerini bu ameliyatla ilgili ikna edemediklerini söyleyen bir kesimle karşı karşıya kaldım. Ben bununla ilgili neler yaptım, neler yaşadım, benim ailem bu duruma nasıl yaklaştı, biraz onu konuşalım istiyorum sizinle birlikte. Şimdi şöyle, ben bu ameliyatı yani 2020, 2021, ay kafam karıştı, yıllar birbirine girdi şu an. <laughs> Error verdim. 2020 Temmuz ayında ben bu ameliyatı oldum. Ondan bir yıl öncesinde de işte 2019'un Eylül-Ekim'i gibi bu tahlil mahlil doktorla görüşme serüvenine başladım. Onun öncesinde 2019'dan önce yani ben birçok kez annemle, evlenmeden önceden bahsediyorum bu arada, annemle birçok kez bu konuyu konuştum. Tüp mide ameliyatı serüvenini. Hatta birkaç özel doktorla da görüşmelerimiz olmuştu geçtiğimiz yıllarda. Ama bir türlü annemi ikna edemedim. Hem bu basına yansıyan hem de sosyal medyalarda, sosyal mecralarda gördüğümüz kötü haberler aslında ebeveynlerimizi çok fazla etkiliyor. Bunlar nelerdir? İşte ölümle karşılaşan insanlar ya da çok ağır atlatıp sonrasında oluşan komplikasyonlar sonucu çok sıkıntılı dönemler geçiren insanlar var. Ve biz hepimiz ailelerimizin kıymetlileriyiz. O yüzden onlar da Bu duydukları şeylerden sonra biraz bu ameliyata karşı ön yargılı davranıyorlar. Onları da çok iyi anlıyorum. Ben bir ebeveyn değilim henüz ama eğer benim de çocuğum bana böyle bir şeyle gelseydi herhalde ben de bir durup düşünürdüm diye düşünüyorum. Sonrasında uzun bir süre ben bu ameliyat olayını rafa kaldırmıştım, tüp mide olayını. Erkan hayatıma girdi. İşte bir serüvene başladık. İşte söz, nişan vesaire, düğün derken zaman akıp geçti. Aslına bakarsanız tüm bu süreçlerde de yaşadığım, kiloya bağlı yaşadığım sıkıntıları annem benimle birlikte hep yaşadı. İşte sizlere de bir videomda bahsetmiştim. Şuraya bir yere koyarım, izlemediyseniz onu da izleyin. İşte gelinlikçide büyük beden olduğunuz için ekstra paralar istenmeleri, işte genç büyük beden abiye arayıp nişanda sözde bulamamam, diktirmem gibi bir sürü serüvenler, sıkıntılar yaşamıştım. Herhalde onun da etkisi oldu diye düşünüyorum. Hem de bu ameliyatı olan insanların referanslarına biraz güvendim. Benim doktorumda ameliyat olan bizim bir tanıdığımız vardı. Aslında buradan da kendisine teşekkür <laughs> ediyorum. Annemi ikna etme konusunda o bana çok yardımcı oldu. Şöyle ki galiba nasıl diyeyim, doğru cümleleri de seçmeye çalışıyorum. Çünkü bu ameliyatı insanları özendiren kişi gibi de görünmek istemiyorum. Çünkü bu bence son çare gibi bir durum olması gerekiyor. Annem bu kişiyle görüştüğü zaman ona demiş ki yani Sezen'e daha fazla engel olma. Ben yıllarca kilo vermeye çalıştım. Kilo vermek için her şeyi yaptım. Çok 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 sıkıntılar çektim. Ve bu ameliyattan sonra da çok rahat kilo verdim. Ve gördüğün gibi de karşında çok sağlıklıyım. Onu da daha fazla engelleme bence. Hem de Türkiye'de bu ameliyatlar oldukça yaygınlaştı ve Türk hekimlerimiz de çok ciddi anlamda bu konuda uzmanlaştılar diye konuşmasının akabinde annem doktorunun bilgilerini istemiş kendisinden ve biz aslına bakarsanız devlet hastanesindeki bu tüp mide ameliyatı serüvenime bu şekilde başlamış olduk. Ve doktorla gidip birlikte görüştük. Doktor bey de aslına bakarsanız annemin ikna olmasında yardımcı oldu diye düşünüyorum. Çünkü yaklaşık 2000'den fazla bu ameliyatı yapmıştılar benim doktorumun ekibi ve hiç ölümlü vakaları olmamıştı. Hatta farklı bir ilde tüp mide ameliyatı olup ölümle burun buruna gelmiş bir kişiyi de hayata döndürmek hususunda bir referansları vardı kendilerinin. Bütün bunları dinlediği zaman da annem galiba artık biraz da benim bunun son çarem olduğunu hissederek ikna oldu. Şöyle ikna oldu. Der misiniz ki %100 ikna olmuştu? Hayır, <laughs> olmamıştı. Ben istiyorum diye ikna olmak zorunda kaldı. Bu işin annem boyutuydu. Bir de tabii ki abim ve babam var. Çok ilginç bir şekilde onlar bu olaya biraz daha İyi yaklaştılar. Hatta keşke daha önce olsaydı, böyle bir düşüncesi vardıysa niye daha önce karar vermedi gibi tepkiler göstermişlerdi. Ama dediğim gibi hem ben bütün ailemin bu anlamda bana destek olmasını istiyordum. Çünkü benim de belki beynimde kararsızlıklar vardı bu anlamda. Çünkü her ne kadar kararlı olsam da o gördüğüm şeylerden ben de etkileniyordum. Bilinçaltıma yerleşmişti yani, ya bir şey ters giderse ya kötü olursa gibi. Ama nitekim onların da desteğini aldığınız zaman siz de daha güçlü hissediyorsunuz aslına bakarsanız. Ve eşim Erkan, enişteniz. <laughs> Erkan bu ameliyatı çok karşı çıktı başta. İşte sen gayet sağlıklısın, gayet iyisin, neden böyle bir şey yapıyoruz, yapmayalım, ya sana kötü bir şey olursa diye çok endişeleri vardı. Onu da aslına bakarsanız şu yönde ikna etmeye çalıştım. Ben hep bunu aslında sizlerle sohbetlerimde de söylüyorum. İleride bir anne olacaksam çocuğumun arkasında sağlıklı bir şekilde koşturmak istiyorum. Hamilelik sürecimde acaba kilolu olduğum için hem kendi sağlığımı hem de çocuğun sağlığını tehdit edecek bir durumla karşılaşıp karşılaşmamak konusunda çok endişeliyim. Ve ben bunu tek başıma başaramıyorum. Benim bir desteğe ihtiyacım var diye onu ikna etmeye çalıştım. Ve o da bu şekilde ikna oldu aslına bakarsanız. Yani aslında hem eşim hem de ailem %100 ikna olmak değil de ben artık çok kararlı ve istekli olduğum için, ben istediğim için onlar da razı oldular diye düşünüyorum. Çünkü öyle bence kesinlikle. Hatta ameliyat gününe kadar, yani ameliyat günüydü, hastaneye gittiğimizde hiçbir şey için geç kalınmış sayılmaz, her an geri dönebilirsin, işte ameliyat olmak zorunda değilsin diye hala o gün bile beni bir şekilde <laughs> caydırmaya çalıştılar ama neticesinde iyi ki kararlı bir şekilde durmuşum. İşin sonunda şunu söyleyeceğim size. Önemli olan burada ilk önce sizin kendinizi ikna etmeniz. Ben bu ameliyatı olmaya karar verdim ve ben bu ameliyatla ilgili çok ciddi araştırmalar yaptım ve evet ben artık tamamım dedikten sonra aslına bakarsanız aileniz de yumuşamaya başlıyor bence. Ama sizin de kafanızda soru işaretler ve belirsizlikler varken karşınızdaki insanı ikna etmeniz de zorlaşıyor ki hayatın her döneminde bu böyle. Sadece bu ameliyat için değil. Siz bir şeye ikna olmadığınız sürece karşınızdaki insanı ikna etmeniz hep çok zor olur. Bu anlamda ilk önce kendiniz buna hazır olmanız gerekiyor ki sevdikleriniz de sizinle birlikte hazır olabilsinler. Ki hiçbiriniz %100 hazır olmuyorsunuz ama en azından bu yola çıkmak hususunda birbirinizi cesaretlendirmiş oluyorsunuz. Nitekim işin sonunda şunu söyleyeceğim sizlere.
İşte ben 10 ayımı doldurdum ameliyat olalı ve şimdi mesela onlarla bazen oturup konuşuyoruz. Diyoruz ki ya ne yapacağız, nasıl oldu, iyi ki oldu gibi. Sohbet ederken şunu da dikkat ettim. İyi ki bu ameliyatı oldun, iyi ki bizim karşımızda kararlı durdun. Sen gerçekten bunu tek başına başarman kolay değildi. Bu ameliyatın desteğiyle 37-38 kilo verdim şu ana kadar. Ve ameliyatsız bu kiloları vermen gerçekten çok zordu gibi yorumlar alıyorum şu anda. Yani onlar geldiğimiz şu noktada o karşı çıkmalarından uzaklaşıp iyi ki bu ameliyatı oldun diyorlar. Netekim şunu söyleyeceğim yani yine sizlere. Bu sizin hayatınız ve sizin kararınız aslına bakarsanız. Ama tek başınıza da çıkabileceğiniz bir yol değil. İşte annem babam ikna olmuyor, ben işte bir arkadaşımı alıp gidip ameliyat olacağım diyebileceğiniz bir serüven değil. Çünkü bu uzun bir yolculuk. Ameliyattan sonra sizi bekleyen, bakımınıza ihtiyaç duyduğunuz ailenizin yanınızda olması gerektiği bir serüven. Ve bu anlamda da tek başınıza yola çıkabileceğiniz bir durum değil. Ciddi de bir operasyon olduğunu tekrar hatırlatmak isterim. Öyle hadi bakalım ben gidiyorum da biraz yağ aldırıp <laughs> geliyorum gibi bir durum söz konusu değil. Ciddi bir mide ameliyatı. Ameliyattan sonra da o hani izlediğiniz videolardaki gibi her şey lay lay lom diye bir şey yok. Ameliyattan sonraki günler birkaç gün gerçekten sıkıntılı ve zor geçiyor. Bu anlamda da sevdiklerinizin sizin yanınızda olması ve sizi destekliyor olması çok önemli. Bence biz inanırsak onlar da bize inanacaktır. Umarım bu videom sizin için faydalı olmuştur. Belki ikna olmayan ebeveynlerinizi bu videoyu izletebilirsiniz. Lütfen şunu da unutmayın. Bunları ebeveynler için söylüyorum. Keşke ve keşke bu ameliyatı 32 yaşında olmaya karar vermeseydim de çok daha genç yaşlarda karar verseydim ve o gençliğin en tatlı zamanlarında bu kilo problemiyle boğuşuyor olmasaydım diye düşünüyorum. Her zaman da bunu savunuyor ve söylüyorum. Evet, sizler için çok zor olduğunu biliyorum. Çocuklarınız için böyle bir kararı vermenin. Ama inanın ki kilolu bir şekilde hayatlarına devam ediyor olmaları hem psikolojik olarak hem de bedenen onları çok fazla yorup yıpratıyor. Hem sosyal hayatlarını etkiliyor kilo, hem de Sağlıklarından da aslında farkında olmadan bir şeyler götürüyor. Buna dur demenin yolu da aslına bakarsanız bu ameliyat. Çünkü neden hani bir de şundan bahsetmek istiyorum. Aklıma gelmişken onu da söyleyeyim. Bir kesim de şunu söylüyor. Diyor ki biraz gırtlağını tutarsan verirsin. Sen tut. Sen tut ve sen ver yani. Çünkü bahsedilen kilolar öyle 10, 15, 20 kilolar değil. Bizim vermemiz gereken kilolar 40, 50, 60, 70 belki daha fazla kilolar. Yani bu kiloyu verebilmek çok ciddi bir irade ve çok ciddi bir disiplin gerektiriyor. Ve siz obezsiniz. Yediğinizi içtiğinizi kontrol edebilseydiniz eğer, evet zaten kilo verirdik yani, ama biz bunu tek başımıza başaramadığımız için aslında bu ameliyatı olmaya karar veriyoruz. Çünkü çok yıllarca büyümüş bir işkembeyle karşı karşıyayız. Şimdi diyet yaparken de doktorumuz ne diyor mesela? İşte kibrit kutusu kadar peynir, bir yumurta, bir dilim ekmekle kahvaltı edeceksiniz diyor mesela. Şimdi bizdeki işkembe bu kadar. Senin verdiğin porsiyon bu kadar. Ve bununla mesela birkaç saat geçirmemiz bekleniyor. Böyle bir şey mümkün değil. Olmuyor yani. Ne kadar uğraşırsanız uğraşın. Evet, başaramadığımız oluyor. 10 kilo, 15 kilo, 20 kilo veriyoruz. Ama bunu vermemiz belki bir yıl gibi bir süremizi oluyor. Bu sefer de o disiplini zamanla kaybediyoruz ve yoruluyoruz. Sonrasında tekrar o kiloları geri alıyoruz ve böyle bir kısır döngünün içine düşüyoruz. Bu anlamda bizi anlamanızı bekliyoruz aslına bakarsanız. Bu hiç kolay bir yol değil. Hiç kolay bir serüven de değil ki ameliyat olduktan sonraki bu serüven de kolay bir serüven değil. İşte yasaklı yiyecekler var, yiyebildiğiniz şeyler, yiyemediğiniz şeyler var, eski alışkanlıklarınız var. Eski alışkanlıklarınız dönem dönem ataklar olarak karşınıza çıkıyor. Ve inanın ki ameliyattan sonra da aslına bakarsanız o bir yıllık ya da 2 yıllık periyodik süreç içerisinde zor ve disiplinli bir süreç bizi bekliyor. Ve sizin desteğiniz bizim için çok önemli. Bu anlamda lütfen ve lütfen bu kararı vermenin bizim için ne kadar zor olduğunu anlayıp destek olmanızı temenni ediyorum. Bu video bu kadar oldu. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Esenlikler dilerim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Ve umarım bu pandemi biter ve açık alanlarda keyifli bir şekilde vakit geçiriyor oluruz. Kendinize iyi bakın efendim. Bay bay.